Bediüzzaman'ın bazı kişileri sevmemesi ve onların din dışı faaliyet ve ifadelerinden dolayı tasvip etmemesi bazı çevrelerce Cumhuriyete düşmanmış gibi algılanmaktadır. Oysa Bediüzzaman, Cumhuriyetçi olarak bilinen çok insandan daha samimi, dindar bir cumhuriyetçi olduğu bütün yazılarında ve hatıralarında mevcuttur. Bediüzzaman'ın "Ben dindar bir cumhuriyetçiyim" sözleri belki bir yerde 21. yüzyıla girdiğimiz zamanımızda insanımızın yeni yeni gelebildiği noktayı o günlerde adeta ilahi bir kanun olarak tespitinden kaynaklanmaktadır. Bediüzzaman Said Nursi'nin Yeni Said olarak tanımlanan döneme intibaktan sonra kendini tamamen iman hakikatlerini neşre ve tebliğe hasrettiği, üzerinde tartışma götürmez bir gerçektir. Bu videomuzun amacı onun bu gayesine hizmet edebilecek siyasi ve sosyal ortamın özelliklerini satır başlarıyla da olsa işaret etmekten ibaret kalacaktır.